Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte EVADE oynuyoruz. Arkadaşlar, şimdi videoya başlayalım. Ama videoya başlamadan önce ben de Aybars gibi şeyler söylemek istiyorum. Yani Aybars L P'nin dediği şeylere pek hak, pek, pek hak vermiyorum. En son attığı videoda beni eleştirmiş. Ayrıca adam, ayrıca bana adam ol de, dediğinde Aybars L P'nin lafları o kadar garip ki ben bile söyleyemiyorum. Neyse. Sana adam ol desem altmıştan geriye sayarsın demiş. E, Aybars L P. Bak sana sesleniyorum adam ol. Ben iki üç video yapıp teori yapıp kendi şeyimi kaldırmıyorum. Kusura bakma da. Yani gerçekten sen de birazcık tasmanın sıkılma vakti gelmiş. Senin de bazen tasmanın sıkılma vakti gelmiş galiba. Öyle değil mi Ahmet Kıl? Senin de bu videoyu göreceğini biliyorum. Neyse arkadaşlar, sizi pek fazla size pek fazla muhatap olmayacağım. Sesi kapatıyorum ve videoya geçelim.
Six one six one six one six one six one six one
Neyse arkadaşlar. Aybars L P yüzünden zaten pek dilim gerek yok.
six one six one six one six one
Ha bu arada uzun süredir olmadığımın sebebi hem hastaydım hem de aile içi konular yüzünden gelemedim.
six one six one six one.
Pardon. Neyse. Bu arada Aybars L P'nin yap bana karşı gösterdiği teoriyi ve şeye pek anlam veremedim. Şimdi sağ veya sola bir yere koyarım. Yaptığım yorum gerçekten onun gerçekten onu hak, hak ettiği bir şey. Sadece troll yaptığım için çok şeyi kalkmış, affedersiniz. Tamam, o beni YouTube'a başlatmış olabilir. Ama ayrıca o benim tasmamı tutmuyor.
Gaben.
Neyse. Onun için pek fazla dil yormaya gerek yok zaten.
Gaben.
Zaten bu videoda pek fazla konuşmayacağım.
To stop a Gaben, take control and press the Gaben.
Koş koş koş.
Six one.
Allah arkamdan geliyor vallahi.
Stop okay then.
Hala geliyor. Hala geliyor.
Six one. Six one. Six
Hala yok, six one geliyor. Koş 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 koş.
Six one.
Neredesin lan? Oğlum oraya nasıl indin? Ya yeter. Neyse gidelim.
Six one. Six one.
Allahu Ekber.
Six one.
Neyse koş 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 koş.
Six one.
Kaç para kazanmışım? Bakalım. Ya bu ne ya? Neyse hadi gidelim. Let's go. Arkadaşlar N P C gibi konuştuğumun farkındayım ama neyse. Allah çok sıkıntılı bir şeydeyiz. Lan hayır. Allah. Oh sonunda. Ya yeter. Oh son anda kurtuldum. Neyse hadi birazcık etrafı inceleyelim. Bu arada hiç kimseyi revive'lamayacağım. Beni hiç revive, revive'lamıyorlardı kamera arkasında. Kamera arkasında birazcık oynadım gerçekten. Bu arada videoyu on dakikalık yapacağım. Çünkü gerçekten yorgunum. Yarın taşacak bu deniz var. Taşacak bu deniz yüzünden neden yorgun oluyorsun ki manyak herif. Neyse. Baksana şuna. Hayır canlandırmayacağım seni. Get out. Ya ben neden N P C gibi konuşuyorum? Sesim zaten çok kötü geliyor videoya büyük ihtimal.
Şuna bak. Şuna bak, şu bacon'a bak. Bacon mı lan bu? Yok. Ben de iyice körleştim ya. İşte bizim Aybars L P'li Ahmet'le Ahmet'le falan saklambaç oynuyoruz. Oğlum ben kör gibi Aybars yanımdan geçiyor, görmüyorum. Sonra da ebeliyor. Şu an ben mi varım sadece oyunda, bakayım. Yo. beş kişi daha canlı. Az kalsın düşüyorduk. <laughs> Benim şey birazcık kasıldı, kusura bakmayın. O kim lan? Gözükmüyor ki. Ya benim ışığım var mı bakacağım ya. Her taraf kaskaranlık. Ha, oh be varmış. Tamam. Şimdi daha net oldu. Şu an herkes dışarıda. Üç kişi ölmüş. Sadece bir tane ışınlanmam kalmış ya. Aş aşağıya ışınlanma koyacağım. Bu kim lan? Ha, Bacon'mış. Ve üç, iki, bir ve sıfır. Sanki yılbaşına giriyor ki. Neyse. Acaba nereyi seçsem? Endüstri mi? Hadi bir yeri gelsin artık. Şu kim acaba? Hadi, hadi artık. Konuş artık. Neyse hadi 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 hadi. Yatak odası. Yatak odası, yatak odası. Bak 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 bak. Bobo'ya bak. Yatak odası. Ya yeter artık, N P C gibi konuşup duruyorum. Kendime söyleyeceğim en sonunda, neyse.
Ya bir de arkadaşlar Ahmet Tuz'da video çekeceğim çekeceğim diyorum da çekmiyorum, sözümü tutmuyorum da. Tutmamamın sebebi şey, Ahmet'le hiç vakit bulamıyorum. Bazen o gelmiyor ya da ben gelmiyorum ve hiçbir zaman vaktimiz olmuyor ya da tutturamıyorum. Neyse. Burada da çok güzel iyi daş çekilir lan. Acaba kim gelecek bir bakacağım. Gel artık. Acaba kim? Ya bunlar çok gıcık ya. Allah.
When life gives you lemons, don't make lemonade.
You know what's crazy is that that low taper fade like meme is.
Make life. Take the lemon.
Neyse ya, ben boş bir alanda gezip bekleyeceğim sadece. Burası olur. Oo, buradan çok güzel manzara var ha. Mük mük. Ekrana ek, ekrana ekmek banasım geldi. İnek Şaban gibi. <laughs> Tövbe estağfurullah. Neyse ya, orada keyif çıkmıyor. Birazcık aşağıda da dolaşacağım ben. Bu arada ölürsem video bitiyor. İnşallah ölmem.
All right, I've been thinking. All right, I've been thinking. When life gives you lemons, don't make lemonade. Make life. Take the lemons back. Get mad. I don't want your damn lemons. What am I supposed to do with these?
Meow.
Demand to see life.
Meow, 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 meow.
Hayır, video bitti.
Meow, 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 meow.
Neyse arkadaşlar. Video bu kadardı. Hadi görüşürüz.
I warned you for a solid.
Bay bay.